En azından sadece kafanızda tarabilirsiniz. Meyve mi? Genelde kırmızı şaraplar kırmızı meyve veya siyah meyve kokar. Baharat mı var? Meşeden gelen koku var mı? Mesela meşe yakıldığı için kavrulmuş kokular geliyor. Ya karamel, çikolata, yok kavrulmuş fıstık, fındık gibi şeyler geliyor. Bunlar var mı? Yok. İkinci fermentasyon yapıldığı zaman malolaktik dediğimiz önolojide süt ürünleri gelebilir. Mesela krema, tereyağı gibi. Tam bunu aklınıza sayıyoruz. Ağızda çiğniyoruz. Böyle yavaş yavaş ısınıyor ağızda ve ağız ve burun arasında bağlantı olduğu için kokular buruna geliyor. Sonra yuttuğumuzda bu harekette zaten tekrar koku gönderiyor. O zaman değerlendiriyoruz aromalar tekrar. Bir de ağızda böyle oynayarak alkol, asit, tanen dengesi ölçüyoruz. Gövdesi ölçüyoruz. Alkol yumuşatıcı bir şey. Asit dilin yanlarında alt kısmı hissediyoruz. Tanen buruk yaratıyor. Kurutuyor ağzımızı. Diş etine yapışıyor. Salya çıkışını engel oluyor. Yani bütün bunlar dengeli, alkol, asit ve tanen dengelemesi gerek. Yok asit ön planda, yok tanen ön planda, yok alkol ön planda ise ya da üçü ayrı ayrı hissettiğiniz zaman olmuyor. Üçü bir arada olması gerek. Bir de gövde inceleyebilirsiniz. Yani çok yuvarlak mı değil mi? Şimdi alayım ağızda göstereyim. Yuttuğum zaman hissettiğim aromaları asitten, buruktan bahsetmiyor. Meyveler birkaç saniye boyunca kalıyor, sonra yok oluyor. Ne kadar kalıcıysa o kadar güzel. Meşe değil, tamam mı? Meşe tadı saymıyoruz çünkü meşe dıştan geldiği için o daha uzun kalabilir ama meyve kısmı, baharat kısmı. Sonra değişik bölgeler var burada. Corvus Bozcaada, Diren, Lemüz, Tokat bölgesi. Sonra Nudus herhalde. Nudus mu? Denizli Güney kasabası. Denizli bir plato, 800-900 metre arası kireçli. Karasal iklim, Akdeniz ne kadar yakın olsa bile. Tokat iç Karadeniz, 300-500 metre rakımında dağ bir güneye bakan bir dağın şöyle ince, zarif bir tane böyle eğim var. Toprak çakıllı ve